Ey Allah'ım, yol durmadı bu şu direktörü alacağız. Esselamun aleyküm Önder Bey, merhaba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önder Bey, vallahi kusura bakmayın, parayı da sofra bezde sardım koydum, hanımın haberi yok, uşakla saysın sofra bezini ben geri alacağım. Oraya yalnız yüz elli kağıt eksik, ee, o alan bankada önünde iki kişi var, hemen ölçük sonra geliyor.
Bizi ve firmamız Yüksel Ceylan A Ş'yi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım traktörümüz sizlere ve ailenize sağlık, şans, huzur ve mutluluk getirir. Tekrardan iyi günlerde kullanmanız dileğiyle hayırlı uğurlu olsun.
Alo, Necati aldık aldık geliyoruz abisinin. Ya yalnız bunda bir yeğenişlik var, kendi gidiyor bu ya. Çayı da demledim şuraya. Hiç karıştırma ya kendine. Vallahi kendine karıştırma ya. Direktör var ya, yalnız aborduman gibi Necati tam yedi pasağıyla çıkıyorsun ha. Tam yedi pasağıyla çıkıyorsun. Yaş peştemal gibi sarı yaş artı olsun. Hadi geliyorum koya, görüşürüz. Necati. Eğlenme direktör gomgok nazar boncuğu gibi. Nazar bile değmeye. Ah avara kasnak Necati'm benim. Kokpite geç bak bir kere. Yalnız koltuğun naylonunu yırtma bak. Satiyem seni tatlı seviyede hep pancara geçiyoruz bu yıl direktörüne. Seninle aşkımız çiftçinin bağkur borcu gibi olsun. Hiç bitmesin. Hadi kapa diyor. Kaptım. Görüşürüz. Boşuna dememişler. Evde evlat, tarlada New Holland. Alo. Ha İbrahim abi merhaba, ne ettin? Ya beni dim ben seni koyun oradan fişek gibi. Ha aldık aldık sağ olun, Allah razı olsun. Üç şey aldık ya almış iken. Bir tane büyük aldık, bir tane üst açık aldım yazın şeye gideriz diye tarlalara. Bir de kapalı aldım. Kahveye gitmeye aldım onu. Alo. İbrahim ağa çekmeye mi? Alo. Alo. İbrahim ağa. Çekmeye çekmeye. Alo. Arkadaş bizim koysa ki popo yeni Gine'ye bağlı ya. Bir kere gelip bakıvermeye la.